Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kanatlı gruplarındaki fiyatlar nedir? Toptan ve perakende fiyatlardan size biraz bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz pandemi dönemiyle birlikte dünyada global bir enflasyon söz konusu. Yani bütün ülkelerdeki fiyatlar kimisinde az, kimisinde fazla olmak suretiyle arttı. Çünkü ticaret hacmi daraldı dolayısıyla. Bu maalesef kanatlı piyasasına da etki yaptı. Hatta bu konuya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bundan yaklaşık bir iki hafta önce falan Show TV'de bir haber paylaşıldı.
Pandemi sürecinde eve kapananlar sıkıntıdan kuş beslemeye başladı. Talep o kadar fazla ki fiyatlar da kanatlanıp uçtu.
Boncuk.
O akşam bir sürü kişi bana ekran görüntüsü attı. Hatta Facebook'ta falan bayağı kişi, kuş camiasından bayağı kişi de işte bu resimleri paylaştı. İnanın benim içimi acıttı bu haber. Sebebi şu. Türkiye'ye mal olmuş bilinen bir haber kanalının zeytine, peynire, yağa, yumurtaya yapılan zamları haber yapmaması ama kuşlara yapılan zamlara haber yapması benim darladı açıkçası. Yani bugün 80 lira 5 litre yağ 85 lirayken buna haber yapmayan bir haber kanalı hobi amaçlı yapılan, herkesin bakmadığı, dar bir kalıpta beslenilen kanatlı hobicileri için bu tarz bir haber yapması bana çok sağlıklı gelmedi açıkçası. Öncelikle bunu belirtmek isterim. İçimde kalmasın, dışıma da dökeyim istiyorum. Ciddi anlamda yani bu videoyu izleyen genç arkadaşlar vardır ama evli, çoluk çocuk sahibi, ev geçindiren arkadaşlarım, abilerim, ablalarım da vardır muhakkak. Onlar benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. Yani markete gittikleri zaman herkes kuş almıyor arkadaşlar her gün. Ama herkes her gün peynir yiyor, zeytin yiyor, ekmek yiyor. Yağ kullanıyor her gün. Her gün bu gıdaları kullanıyoruz. Dolayısıyla ben isterdim ki gıdalara gelen zamları haber yapsaydı Show TV. Bu tarz bir haber anlayışıyla bizim işimiz yok. Sizin de işiniz olmasını rica ediyorum. Yani bu tarz haber yapan kanalları da izlemeyin. Uydunuz varsa silin. Ben zaten uzun yıllardır televizyon izlemiyorum. Size de tavsiye etmiyorum. Şimdi gelelim konumuza. Şimdi kuş fiyatları malumunuz arttı. Her şeyin arttığı gibi. Yani geçen sene 1 liraysa muhabbet kuşu bu sene 2 lira oldu.
Şimdi baktığınız zaman fahiş bir fiyat zammı mı var? Aslında değil. O zaman 25 lira ortalama kuş satışı vardı. 25 lira, işte 27, 28 lira, işte 30 lira çok nadir oluyordu. Ama 230 liraydı yemin çuvalı. Kimse o zaman demedi ki niye yem çuvalı bu kadar pahalıyken kuşlar bu kadar ucuz demedi. Dolayısıyla burada aslında bir hakkın geri iadesi söz konusu. Benim görüşüm, ben iki tarafı da temsilen aslında konuşuyorum. Bir hak iadesi söz konusu. Tabii ki bu işi hakkıyla yapan insanlar el üstünde tutulmalı. Ama hakkıyla yapmayan, başkalarının emeklerini sömürme üzerine ticaret anlayışı olan insanların ben hakkının olduğunu düşünmüyorum. Onlara da her şeyin müstahak olduğu kanaatindeyim açıkçası. Şimdi gelelim fiyatlara. Şu anda 2021 yılının başlarındayız. Ocak ayındayız. Aşağı yukarı şu anda Türkiye'de toptan muhabbet kuşu, bu videonun çekildiği tarihten bahsediyorum arkadaşlar size. Yani bu videonun çekildiği tarih. Toptan muhabbet kuşu satışı tamamıyla seçmece yok. Yani kanadı, kuyruğu, tüyü eksik, hastalıklı, sağlıklı diye bir seçmece olmadan kasa usulü 55 liradan başlıyor arkadaşlar. 55 lirayı kuş bulmanız biraz zor. Bulsanız bile dediğim gibi sıkıntılı kuşların yoğunlukta olduğu bir grup kuş bulabilirsiniz. 60 liraya da var, 65 liraya da var, inanın 80 liraya da var. Bu küçük boy kuşlar için söylüyorum. Ama tabii bu 80 liraya olan kuşlar renk ve sağlık anlamında, tüy kalitesi anlamında üst düzey kuşlar. Dolayısıyla fiyat aralığı bu şekilde değişiyor. Ha, perakende satış fiyatları nedir? Diyeceksiniz ki 55 liraya al, mesela 55 liraya alınan kuşun perakende satış fiyatı arkadaşlar aşağı yukarı bugün için söylüyorum 80 lira ve üstüdür. Yani 120'ye de bulabilirsiniz. Ama şu anda Türkiye'de yerli ve Çekoslovak boy, yerli boy için konuşalım. Kuş piyasası aşağı yukarı 80-85 lira ile 150 lira arasında değişiyor. Ha, genel itibariyle 100 lira ve üstü. Çok nadir yerlerde 80-85 liraya kuş bulursunuz. O kuşların da çok kaliteli olma ihtimalleri düşüktür. Bulabilirsiniz kalitelerini, sağlıklarını, renkleri çok güzel olanları bulabilirsiniz ama düşük ihtimaldir, çok aramanız lazım. Özellikle küçük şehirlerdeyseniz, benim gibi mesela 85 liraya kuş buluyorsanız kafanızda bir soru işareti olsun, bilginiz olsun, onu diyeyim. Yani alırken inceleyip sık dokumanızı tavsiye ediyorum. Bu muhabbet kuşu yerli boy için söylüyorum. Tabii Normalde biliyorsunuz muhabbet kuşu yarışmalarında minyatür boy ve show jumbo diye iki klasman vardır ama bizde öyle değil. Bizde yerli, Çekoslovak, işte Slovakya, Hollanda, İngiliz, jumbo, kırıklar, işte onların ara boyları diye biz isimlendirme yaptık. Onlardan da bahsedeceğim. Onlar da kendi arasında bir fiyat farkı söz konusu. Mesela Çekoslovaklarda da perakende fiyatları aşağı yukarı 120-130 lira, 150 lira, bazen 170 liraya kadar, 180 liraya kadar çıkabiliyor iyileri. Bu arada bu bizim anlattıklarımıza Rainbow, işte Fallow'lar falan dahil değil. Onu lespikler dahil değil. Onu söyleyeyim. Onlar biraz daha özel türler, biraz daha koleksiyoncu, hobici, o alana evrilmiş insanların olduğu için biz genelde pet shopların sattığı kuş türlerinden bahsediyoruz. Gelelim Show Jumbo ve Jumbo muhabbet kuşlarına. Bunların fiyatları nedir? Şimdi Show Jumbo muhabbet kuşlarının bugün en kötüsü 500 liradan başlıyor. Şimdi bu videonun altında ben tahmin edebiliyorum. Abi bizim orada şu fiyat, bizim burada bu fiyat, bizim şurada bu fiyat. Arkadaşlar bir kişinin verdiği fiyatı siz referans alamazsınız. Genel üreticiler arasındaki dönem fiyatı referans alabilirsiniz. Yoksa adamın ihtiyacı vardır. Ucuza satar. O anlık nakite sıkışmıştır. Siz bütün kuşçular bu fiyata satar diye söyleyemezsiniz. Dolayısıyla ben genel piyasa hakkında yorum yapıyorum. Bildiklerimi anlatıyorum size. Jumbo'larda aşağı yukarı 300 liradan başlıyor arkadaşlar. Yavrular için söylüyorum. 300 liradan başlıyor. Show Jumbo'larda 500 liradan başlıyor. Bunun ucu yok bu arada. Özellikle Show Jumbo'da bir ucu yok. Yani 5000 euroya da yurt dışında 5000 euro yani kuş satılıyor. 500 liraya da Türkiye'de kuş satılıyor. O tamamıyla kuşların vasfıyla alakalı. Hobicinin aradığı kuş kalitesiyle alakalı bir durum. Şimdi muhabbet kuşlarından bahsettik. Cennetler, sevdalar, forpuslar, sultan papağanları özellikle bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi küçükten büyüğe doğru gidelim. Şimdi cennet papağanlarında şu anda aşağı yukarı piyasası arkadaşlar. Onların da mutasyonlar hariç, yani yeşil gövdeli kırmızı kafalı klasik cennet papağanları için söylüyorum. Bunların da aşağı yukarı şu andaki fiyatları, perakende satış fiyatları 300 TL civarında. Bunun altı olabilir, üstü olabilir. Mutasyonlar girdiği zaman, yani siyah kafalı, mavi gövdeli mutasyonları var. Daha farklı mutasyonları var. Bunlar biraz daha fiyatı artıyor dolayısıyla. Yani bir şey ne kadar nadirse o kadar değerlidir bildiğiniz üzere. Forpus papağanlarına gelelim. Pet Shop satış fiyatı 350 lira civarında. Yani çok akıllı bir hayvandır bu arada, onu da söyleyeyim size Forpus papağanı. Sıra geldi Çokça merak edilen sultan papağanlarını. Hatta biz de bununla alakalı bir yatırım yaptık biliyorsunuz. Greylerin pet shop satış fiyatı bugün Türkiye'de daha uygun bulabilirsin ama pet shoplardaki satış fiyatı 600 lira civarında arkadaşlar. Yani 600'e satan da var, 750'ye satan da var, 800'e satan da var bildiğim, yani gördüğüm. Ama 600'den başlıyor, 800 lira aralığında pet shoplarda gidip geliyor. Pearl'ler var, bu pul kanat aslında bunlar esasen. Bunlar da piyetler tarzı yine 650-850 TL arasında değişiyor. Şimdi bir üst segmente çıkalım onların. Lutinolar var arkadaşlar. Lutinolar dediğimiz sarı kuş. Bunların da fiyatı arkadaşlar, pet shop satış fiyatı şu anda 750 TL civarında. Şu anda pet shoplardaki satış fiyatı. <coughs> Yani herhangi bulunduğunuz şehirde gidebilirsiniz. Bu dediğim fiyatlar bölgeden bölgeye düşük miktarlarda düşebilir, artabilir, bilginiz olsun. Lutino'nun peşine ne var? White Face'ler var. White Face'ler böyle gri beyazlı olan aslında kuş dediğimiz kuş grubu. Google'a yazarsanız Google'da işte White Face, beyaz yüz aslında bunun Türkçesi. Sultan papağanı yazarsanız görsellerini alacaksınızdır. Onların da fiyatı aşağı yukarı arkadaşlar 850-900 lira, 1000 liraya kadar çıkabiliyor şu anda Türkiye'de. Umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. 3 aşağı 5 yukarı 2021 Ocak ayındaki pet shop satış fiyatlarımız bunlar. Satış fiyatları Türkiye geneli. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yağmurlu, soğuk bir Rize gününden bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.